Hepinize selamlar dostlar. Çalışan Warrior'ın yirminci bölümüne hoş geldiniz. Sonunda yirmi bölümü devirmiş bulunmaktayız. Normalde bu videonun kaydını zaten almıştım. En azından giriş kısmının. Ancak seste ve görüntüde bazı sorunlar olduğu için kaydı yinelemek istedim. Diğer kayıtları sildim. Üzerimizden görüp anlayabileceğiniz üzere her zamanki gibi madene gitmiştik zaten. Şu anda bankamızın yedi sayfası, V I P key'imiz ve envanterimiz gold mine'larla dolu. Şimdi müsaadenizle bölümümüze gold mine'larımızı kırarak başlamak istiyorum. Ben her zamanki gibi olası bir fragment ya da M S drop'unda tekrardan kaydı açıp sizleri bilgilendireceğim dostlar. Dostlar, kırdıracaklarımızın sonuna gelirken sağ alttan görebilirsiniz. Bir tane M S aldık. Ben şimdi kırdırmaya devam edeyim. Umarım en azından bir M S daha atar diye düşünüyorum. Her şeyi kırdırdık dostlar. Bir tane M S haricinde şöyle üst sırada gördüğünüz eşyaları aldık. Zaten burada T S harici para eden bir şey yok. Üzülerek söylüyorum. üç T S'nin karşılığı da ortalama bir M civarında. Üstümden başımdan anlayacağınız üzere puslarımız bitti. Bu da ne demektir? Görebileceğiniz gibi dostlar, oyundaki Zero serverında çalışan Warrior'ın ikinci ayı an itibariyle doldu. Şu envanterimi vesaire bir ayarlayacağım. Güzel bir yere park edeceğim. Daha sonra mini bir Z raporu yapalım sizlerle. Evet dostlar, gelelim Z raporu işine. Raporluk da çok bir şey yok aslında da size kısaca şöyle özetleyeyim. Şu anda mevcut çalışan Warrior çarı seksen üç level bir şekilde ringlense ve ring ücreti düşülse elimizde kalacak parayla birlikte bu çardan çıkarabileceğimiz maksimum G B tutarı yer yerinden oynasa on üç on dört G B arasında. Bunu neden üzerine basa basa söylüyorum? Bu hesabı yaptıktan sonra dedim bir açayım, banka hesaplarımı kontrol edeyim. Ben çünkü biliyorsunuz pus harcamasını hep cebimizden yapıyorduk. Pus için ne kadar harcamışım? Gelir gidere bir bakayım dedim merakımdan. Yoksa biliyorsunuz hiçbir zaman bu oyunda T L hesabı yapmadım. Yapmam da. Ancak manzara beni o kadar şaşırttı ki inanamam size. Kafa kafaya dostlar. Ben iki aydır kendiniz gördünüz ilk bölümden itibaren dünyanın eziyetini çektim. Bu çarı sıfırdan aldım, emek verdim, uğraştım. Elimdeki şey iki yıllık sunucuda beş para etmeyen sekiz Raptor, beş para etmeyen yedi Shell set Volt takılar. Bunu üzülerek söylüyorum. Daha sonra şöyle bir hesap yaptım. Ben eğer oyuna ilk girdiğimde seksen üç rep üç bir çar alsaydım, ona old takılarını, görev itemlerini, cartını, curtunu vesairesini, işte yerine bir yedi Raptor'unu ya da mage oynuyorsam bir staff'ını, okçuysam bow'unu bilmem neyini koysaydım ve sadece gold pre çekip etkinlik artı Draki yapsaydım diye düşündüm. Biz çok büyük hata yapmışız dostlar. Yani buradan oyuna yeni başlayacak dostlarıma tek tavsiyem şu: farm atacağım diye solo bir oyuncuysanız bu oyuna girmeyin. Gidin alın çarınızı seksen üç rep üç şekilde, gold pre'yi çekin, pusmus hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Günlük gidin etkinliklerinizi kovalayın. Emin olun Da, çok daha fazla item koyacaksınız çarınıza. İki yılını doldurmuş Zero server'ı için ve solo bir warrior ol- olarak net fikrimi artık açıkça söyleyeyim sizlere. Bizim bu serideki amacımız neydi dostlar? Çalışan insanlar da bu oyunu pus ücretlerini cebinden karşılayarak oynayabilir mi, keyif alabilir mi ya da item dizebilir mi? Ben bunun cevabını iki ayın sonunda aldığımı düşünüyorum. Öncelikle keyif almanızın önündeki engel C Z harici her yerde ne yazık ki önlenemez bir kosp oluşumu. Bu keyif almanıza çok büyük bir engel. Solo bir warrior olarak C Z'ye çıktığında yapabileceklerin o kadar kısıtlı ki. Yani canım sıkıldı C Z'ye çıkıp P K atacağım dediğinde tek başına sıfırsın, bir hiçsin. Ya farm atmak istiyorum, çarıma üç beş kuruş bir para girsin de item koyayım dediğinde tek başına C Z'ye çıktığında sen bir hiçsin. Bunun haricinde item yeterlilikleri olarak dediğim gibi iki aydır emek veriyorsun. Elindeki eşyalar bir hiç. Yani uzun lafın kısası dostlar, bu oyun sıfırdan oynanılabilecek bir oyun değildir artık benim gözümde. Bunu Pandora'nın başında yapmıştım. O seriyi hatırlayanlar olabilir. Her ne kadar elimizde şu anda o video kayıtları olmasa da. Ancak şu anki durumunda asla yapılabilir bir şey değil. Tekrar ve son kez söylüyorum. Bulaşmayın dostlar. Çarınızı alın, iteminizi alın, çekin gold pirenizi, etkinlik kovalayın. Ya da çıkın P K'nızı atın günde bir iki saat. Bunun dışında bu oyun şu anda oynanabilecek durumda değil. Üzülerek söylüyorum. Ve canınızı da çok fazla sıkmadan dostlar, son bir şeye değinip Draki haklarımızla bölüme devam etmek istiyorum. Son gelen videolarda insanların çok fazla şikayeti var. Bölümler artık sıkıcılaşmaya başladı. Yaptığımız şeyler hep aynı. Evet farkındayım. Ben de bundan muzdaribim ancak bu benim elimde olan bir şey değil. Bu oyunun sıkıcılığı dostlar. Çar artık seksen üç oldu. Belli başlı bir eşya seviyesine ulaştık. Şu andan itibaren Genie farm atmaya kalksak sadece S G ve G G slotu var. Tek başıma gidip dönebileceğim. G G'yi zaten dönemezsin Warrior'la. Anca S G'yi dönersin. E orayı da zaten konuşmaya gerek yok artık, söylemekten dilimde tüy bitti. İnsanlar kapatmış ve size bırakmıyorlar arkadaşlar. C Z'ye çıkıp farm atayım, P K atayım dediğimde yanımda bana bebek bakıcılığı yapacak herhangi birisi yoksa Warrior'la bu imkansız bir halde. Yoksa ben de isterim farklı farklı bir sürü içerikler çıksın etsin. Ben de çok mutlu değilim üç gün günde beş saat on beş saat uğraşıp otuz dakikalık bir video kaydı çıkartmaktan. O yüzden sizlerden ricam, zaten izlenmeler de gösteriyor. Belli ki bu seri çok uzun sürmeyecek. Bunu üzülerek söylüyorum. Çünkü hem içerik üretmek konusunda beni çok zorlamaya başladı. Çok fazla vaktimi yiyor. Hem de izleyicilerin çok ciddi bir kısmı memnun değil bu durumdan. Bakın biz memnunuz diyenler illaki çıkacak. Ancak çoğunluğa uymak zorundayız bu işi devam ettirebilmek istiyorsak. Ben yine elimden geleni yapmaya devam edeceğim. Ancak ne olacağını ne biteceğini zaman gösterecek dostlar. Job değişimine gidebiliriz. G B ekleyebiliriz sıfırdanı bozup. Sunucu değiştirebiliriz. Zero'dan çıkarız, Pandora'ya gideriz. Veyahut da Akın'ın yanına Destan'a gideriz. Bilmiyorum, inanın. Ne yapacağımızı zaman gösterecek. Müsaadenizle ilk Draki hakkımdan başlıyorum. Olası bir dropta tekrardan kayda girerim. İlk Draki'miz bitti dostlar. Herhangi bir drop'umuz yok. İkinciye geçelim.
Dostlar ikinci ve üçüncü Draki'den de yine herhangi bir drop alamadık. Ulan kırdırmalık shell bile atmadı vicdansız. Bari şu Monster Stone'a girelim de M S'den çık şeyden e, madenden çıkan. Belki oradan bir drop alırız da yüzümüz güler diyelim. M S'nin direkt son boss'unda kaydı açtım dostlar. Hepsini kesmedim zaten. Son odayı kestim. Bakalım drop'umuz var mı? Maalesef boş. Canı sağ olsun. Ben şimdi bir bankaya gideceğim. Böyle satılabilir, buya atılabilir. Neyimiz var, neyimiz yok. Her şeyimizi bir üstümüze alalım. Bir bakalım nelerimiz var. Oradan da muhtemelen Z üçe ya da Z dörde geçmeye çalışacağım. Dostlar tüm eşyalarımı aldım üstüme. Önden şöyle bir kırdırılacakları aradan çıkartmak istiyorum müsaadenizle. Her ne kadar bir şey atmayacağını bilsek de maksat kırdıralım. Diğerlerini de şey yapacağım bu arada. Seriden bir bayağı atacağım. Birazcık şöyle upgrade kovalayasım var. Ne yalan söyleyeyim. Şu dört tane E B C'si de kıralım. O milyonda bir ihtimal şimdi bize tutmadı mı? Bir gold bar buradan. Keyifler yerine geldi. iki, üç. Lan bari çitin bitin bir şey verseydim basmaya <laughs> değer. Canı sağ olsun. Şunların da seriden bir buylarına bakayım dostlar. Tekrardan kayda girerim. Dostlar şöyle yüksek baylar buldum. Old Diamond Ring'i. Bir yollayalım. Zaten ağırlıklı olarak rock kullanıyoruz bildiğiniz gibi. Şöyle fiyatları da bir kontrol edeyim son kez. Bu arkadaşımızı attık. Şu gemlere de bir bakalım. Black'tir, Green'dir. Onlar da bir aradan çıksın. Normalde insanlar bunları kırdırıp busa çeviriyor da bizde öyle bir şans yok. Bu arada biz direkt sele zıpladık. Hatta biz de mi kırdırsak ya? Aynen abi şu ikisini kırdıralım biz. Şu iki, şunları buya atalım. Ya şu ikisinden şansımıza iki tane bus atsa parayı katlamış oluruz. Birazcık şansımız varsa belki unik falan bir şey atar. Düşük ihtimal ama olsun. Şöyle T S'lerin bayları bu arada yükseldi. Selleri de yükseldi. Zero için konuşuyorum. dokuz tane ama bu arkadaşta beş tane var. Bunu attık. Sen kaçtan alıyorsun hocam? Çok ciddi bir fark yok ya. Şu dörtlüyü de attım. Kaldı Draki Box'ımız. Onun da şöyle bu fiyatına bir bakalım. Old Draki Box sekiz M'den bayı var şu anda. Uçtum buna da. P K'da almıştık biliyorsunuz. Geçen bölümümüzde. Üzerimizdeki para elli dokuz M oldu. Ben gideyim şu abimizin yanına, çarkımıza, tekerleğimize. Şunları bir kıralım. Bu arada unutmadan da Kumpasnikli dostumuza tüm iyi dilekleri için buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bize gerek yorumlarla, gerek abonelikle, gerek de böyle oyun içi P M'leriyle destek veren tüm dostlarıma buradan selam olsun canlar. Millet var ya şu Green'den, Black'ten vesaire böyle bunları kırdırıyorlar. Bırak bu su bilmem neyi. E E'dir, odur budur, kimisi takı dızlıyor. Bir bize denk gelmiyor. Ah, bize Priest Shell attı. Sen ne atacaksın? Bu da atak kağıdı attı. Şu Priest Shell'i de aradan çıkartayım. Ondan sonra dostlar neyin upgrade'ini yapacağımıza bir karar vereyim. Kaydı orada girerim. Şöyle dostlar V B'ler var. Uygun. Zıplayalım. V B upgrade'i yapalım diyorum. Şu arkadaşın pazarında beş tane var. Şöyle beşini de çekeyim. dört. Şununla birlikte beş oldu. yirmi beş M kaldı. Buraya aslında bir iki tane daha sıkıştırılabilir. Kağıda paramız her türlü yeter. Bir tur daha bir V B bakalım.
Bu da aynı fiyattan koymuş. Hop ona da uçtuk. Aynen, fiyatlar güzel. Bir, iki tane alsak her türlü kalacak kağıda paramız aynen. Totalde dostlar görebileceğiniz üzere yedi tane V B'miz oldu. Kağıtlarımı falan da alayım. Ondan sonra bir yapıştıralım bakalım kaç tane artı altı alacağız. Zararda kalırsak mecbur yediye atacağız. Bu arada buradan bir tane bile yedi geçirsek parayı katlıyoruz. Garip bir şekilde V B yediler çok pahalı bildiğiniz gibi. Hocam sen bana buradan mümkünse bir yirmi beş tane ver şimdilik. Şunlara ben seriden bir artı üç yapayım dostlar. Daha sonra kaydı açayım. Hepsini artı üç yaptık. Şöyle ilkini artı dörde sallıyorum müsaadenizle. İlki geldi. Hemen peşine bir tane daha atsam gelir mi acaba? İkinciyi direkt yakmamız bir tık kötü oldu. dörde çok fazla yanıyor ya. Gerçekten çok yanıyor. Tamamdır. Bunu aldık. Böyle bir geçir bir yak yapma bana. Ayıp ediyorsun ama. Gerçekten ayıp ediyorsun ya. Alt tarafı artı dörde atıyoruz. Bir kendine gel. Oyun. Şu sonuncuyu da ver hadi. Çok yaktın zaten. Şaka gibi iki tane artı dörde fire vermek nedir ya? Harbiden ayıp. Neyse bir tane daha kağıt alıp şunları bir beşe sallayalım. Belki artı beşe fire vermeyiz. O da bir ihtimal. Şöyle ilk slotta direkt çat diye yolladım. Güzel bir tanesini aldık. Üst üste verir mi? Vereceği varsa veriyor. Yakacağı varsa da yakıyor bildiğiniz gibi. ikiyi de aldık. iki tane artı beş. Üçüncü. Sen de gel hocam. Ya gerçekten şurayı beşte dört istiyorum en az. Tamam. Bir tane yaktın. Olur öyle. Şöyle şurada atacağım. İyisin. Hemen peşine bunu da verdin. Adamsın. Şimdi oldu bak bir şeyler. dört tane artı beş. Bakalım artı altıya şansımız tutacak mı? Ben diyorum ki en azından bir iki tane vermesi lazım. Bu arada iki tane vermesi lazım deyip sadece iki tane aldım. Upgrade hakkımız ne durumda inanın bilmiyorum. Öyle bir sorun var. Şöyle altıncı slotta sarının hemen üzerine attım bir tane de ben. Güzel bir tane artı altıyı aldık. Şunu da şöyle en son slota atayım. Var mıdır sarartan? Kızarttılar. Kırmızının üstüne atmaya bende böyle bir korku oluşuyor. Sizde de oluşuyor mu bilmiyorum. Çat attım bunu. Bu da geçti. Çok iyiyiz. Şöyle üçüncüyü de verir mi acaba ya? Onu da şöyle altıncı slotta yine. Aşağı sarıyken bir salladım. Yaktı galiba bunu değil mi? Aynen. Bunu yaktı. Canı sağ olsun. İki tane artı altı var. Şunu da versene bana. Yedinci slotta. yediyi biliyorum. Ben seviyorum, siz sevmiyorsunuz. Ne zaman yedinci slot desek yakıyoruz. Farkındayım. Yine mi öyle olacak yoksa? Sarı üstüne attım. Geçti. Çok güzel. üç tane artı altı. Şu anda Weapon Breaker'ların artı altısı fiyatı ne acaba? Ona bir bakalım.
Şöyle minimum fiyattan hocam yirmi üç M. Hmm. altmış dokuz vergisi cartı curtu bilmem neyi, aslında öyle çok da bir karımız yok. yedi olursa hocam resmen bir tane yedi, üç tane artı altı ile aynı paraya. Şaka gibi. Acaba şansımız tutar da iki tane yedi gelir mi? Aç gözlülük yapmak istiyorum. Ama upgrade hakkım şu anda sıkıntı. Onu biliyorum. O yüzden ben bir relok atayım dostlar. Geleyim. Ondan sonra yapıştıralım. Dostlar bilerek Z ikiye girdim. Çünkü B D V'ye yaklaşık bir yirmi dakika var. O yalan olmasın. Bu arada benim bankada bir tane daha olacaktı. Şey iki tane daha. Şu bankadakileri bir alayım. B D V için niye ikiye giriyorum? Sebebi de şu. Pazar sunucularında genelde karşınıza boş atıyor dostlar. Bilginiz olsun. Doğru hatırlıyormuşuz. üç tane oldu. Bu arada ilk artı yedi olursa diğerlerini artı altı bırakırım. Hatta ikincisi de olursa durulabilir. Emin değilim. Bak o kısımdan emin değilim. Şöyle bir direkt anvil'in başında basacağım. yedinci slotu kullanmıyorum sizler için. Orta slotta sallayacağım. <laughs> Sonra kızıyorsunuz bana hep yedi hep yedi yanıyorsun işte atma diye. Aşağıyı takip edeceğim mümkün mertebe. Biraz daha sarar. Attım. Geldi galiba. Galiba geldi. Aa geldi sandım biliyor musun? Aşağısı o kadar güzel parladı ki. Şunu da dokuzda atalım. Biz muhtemelen battık değil mi? elli mi yedik geldik olacak birazdan. Abi şunu ver de sonuncu riskine girmeyeyim. Anvil şu an disko topu gibi. Attım araya. Muhtemelen yandı. Arada bir kırmızı gördüm. O bizimki. Gelmiş. Abi geldi diyoruz yanıyor. Yandı diyoruz geliyor. Ben anlamadım bu işi ya. Ben anlamadım bu işi. V B yedilerin az önce fiyatına bakmıştık. Artı altının da fiyatı ortada. Şu anda kârdayız. Dümdüz kârdayız. Kârdayken de hiç riske atalım istemiyorum açıkçası dostlar. Ben bunları bankaya kaldırayım. Pazara kurduğumuzda bunları bankaya koyarız. Pazara koyarız, bankaya diyorum. Müsaadenizle B D V gelene kadar bir kişisel işlerimi halledeyim. B D V'de görüşürüz. Dostlar B D V'ye tıkladım. yüz altmışta falan tıklayabildim. Yani bazıları tıklama sırasına göre alıyor B D V hala demişti. Artık dolu boş ne gelir bilmiyorum. Biten pusumuz için cash yüklemeye çalıştım ama sürekli hata veriyor. Sebebini bilmiyorum. Akşam ya da yarın bir tur daha deneriz. Çok önemli değil. Bu L'den gönderilen üç günlükleri kırdım. Bu sefer Pathos'ların birini Mage, birini Priest olarak kırdım. Bir deneriz. Bir de şöyle farklılık olsun diye Valkyrie yerine Krypton kırdım. Bir bakalım şöyle çarımıza. Bu da güzel görünüyor ama bu genelde H B ile çok daha tatlı görünüyor bence. Bu arada şöyle hemen göstereyim onu da size. Normalde otuz artı yirmi defans veriyor. Yani bize elli defans vermesi lazım. bin dört yüz on sekiz defansımız var. bin dört yüz altmış sekiz olması lazım ama bin dört yüz seksen oluyor. Yani pasifimizi bunlar da tetikliyor. Daha önce dediğim gibi Warrior'lara defans kırılmasındaki temel mantık da bu. Bunu da söylediğimize göre müsaadenizle ben B D V'yi bekliyorum. B D V içeriye çektiği gibi tekrardan kaydı açacağım dostlar. Evet dostlar, B D V çekti. Karşıda rakip de var. Şöyle hiç zaman kaybetmeden ağaç atak defanslarımı basmak istiyorum. Şu Life Jewel'la birlikte. Açıl artık, açıl susam açıl. Bu arada S V S C'yi de basacaktım. Arkadaş attı, sonra basarız olmazsa.
Ona bu arada R vurmam gerekiyordu. Şöyle bir seriden oynayabildiğimiz kadar oynayalım. Güzel git hocam. Tamam, buradan çıkmaya gerek yok. Gördüm ondasın da. Bir tane daha, bir tane daha. Hop. Allah kahretsin, taş kalmış orada. Deskent yok. Ben de diyorum neden atmıyor. Kör oldum hocam, kör oldum. Kusura bakmayın ya. Ama buranın böyle komple düşmesi de benim suçum değil yani şimdi. O kadar da değil. Şu envanteri de açalım. Bak foto falan hiçbir şey saati kalmamışız. Bir tane daha. Ah be. Bu arada bu kazanılmayacak bir B D V değil. Onun öncelikle bir farkına varmamız lazım. Bizde Priest de var. Ama tek Priest mi? Aynen tek Priest. Adam da buffer. Geçmiş olsun. Çok zor, çok zor. Ama onlar da yedi kişi. Çok garip bir B D V bizi bekliyor. Hayırlısı. Aşağıdan mı? Attım ben kaplanınızı. Koşun abi. Kime oynuyoruz? En azından bir birleme verseniz. Kanka sen ona vuruyorsun da. Tamam dön buna. Dön kara kediye. Birlemeyi gördüm. Vura vura gidiyorum. Bir tane daha. Yok ol. Tamamdır, bu düştü. Döndüm kara kediye. Bir tane daha vurun. Aynen aynen aynen. Küçülmüş arkadaş. Şöyle bir sana sıkırayım. yedi. Yediği gibi de düştü. Helal. İyi diyoruz, iyi. Her türlü win ya. Altar. Kalkanımı takıp alabilirim. Bana kalırsa da taşırım. Tamam arkadaşa kaldı. Hiç problem değil. Devam. Dostlar bu arada biz altarı taşıdık. iki yüz otuz bire yirmi sekiz. Arkadaşlar çıktılar. Yapacak bir şey yok. Çok bir kesit çıkmadı ama seri seri vurduk geçtik diyelim. Bu arada unutmadan B D V'ye girmeden önce yazan Big Fish dostumuza buradan selamlarımızı iletelim. Aynı zamanda da partimizdeki Zadillak, daha doğrusu Kadillak mı acaba diye okusam bilemedim. Dostuma da buradan tüm teşekkürlerimi iletiyorum. Söyledim mi hatırlamıyorum ama bu arada bankamızda bir tane yeşil kutu kalmış. Onu ben görmemişim. Buradan aldığımızla birlikte iki tane de yeşil kutumuz oldu. Şimdi birazcık işlerim var, yemektir vesaire, o işleri halledeceğim dostlar. Daha sonrasında da Z bire tıklayacağım. Anca J R'ye kadar girelim. Çünkü Z bir harici bir yerde maalesef giremiyoruz bildiğiniz gibi. Dediğim gibi ben yemek işlerini vesaire hallettiğimde tekrardan kayda girerim dostlar. Dostlar J R'ye girdik, çekti bizi. Şöyle bir partimize bakıyoruz. Partimiz çiçek. İki Priest'imiz var, iki Mage'imiz var. Biz tek Warrior'ız, diğer arkadaşlar asas okçu. Problem değil. Bu arada Arthur Shelby ve X Berko isimli dostlarıma da tüm iyi dilekleri için buradan teşekkür ediyorum. Bir bakalım ilk odada bizi hangi mob bekliyor? İlk odada Lillime çıktı dostlar. Şöyle şuradan Lillime'yi vururken şuraya bir tor düşeceğiniz mi? Düştü. Şimdi yere vurabilirim. Bu arada dostlar bunu yapmayan çok fazla Warrior var ne yazık ki. Çıkan T V'lere, D S'lere yere vurmadan önce kesinlikle torun düşmesini bekleyin. Aposlarda önemli değil. Zaten çok yüksek damage yedikleri ve kolay öldükleri için yapıştırıp geçebilirsiniz de. Kesinlikle ama kesinlikle dediğim gibi Tor düşmeden asla asla yere vurmuyorsunuz dostlar. Şimdi hızlıca biz ikinci, ilk odayı bir bitirelim. İkinci odaya geçtiğimizde ben tekrardan kayda girerim. İkinci odada da Red Dragon var dostlar. Ne çok hızlıyız ne çok yavaşız. Böyle tam tadında tor düştü. Az önce dediğim gibi şimdi yere vurup rahatlıkla kesebilirim. Üçüncü odaya bir bakalım. Çok fazla D S atmıyor. Neyse ki o bir tık bizi kurtarıyor. Umarım böyle devam eder. Şom ağzımı açmayayım. Üçüncü odaya geçtiğimde tekrardan kayda girerim. Üçüncü odada yine Red Dragon'la karşılaştık dostlar. Dediğim gibi parti ne çok hızlı ne çok yavaş. Dakika yirmi sekiz kırk muhtemelen biz burayı tamamlayıp Deva'ya koşana kadar yirmi altı falan olacak. Bir aksilik yaşamazsak. Kesilme ihtimali var Deva'nın. Umarım kesilmez. Deva'da görüşürüz. Evet dostlar, beş beş var. Direkt bastım S C'lerime. Hayatta acımam J R'de S C'ye. Siz de acımayın. Tek tavsiyem budur. Şöyle acım seninle bir oynayalım. Şuradan çıktım, sildim kılıcımı. Scale oynayacağım bu arada. Ama beni birisi süpersin mage. Kür neden gelmiyor? S C'liyiz de kimsenin umurunda değil. Neyse ki iki bir oldu yalandan. Bu arada Deva'ya bir anda dönmedik mi diyeceğim de kesemeyiz galiba ya. Muhtemelen kesemeyiz. Neyse bir bakalım tekrardan inecek mi arkadaşlar? İlla ki inerler. İndiler, bizim asaslar yılanı da bekliyor. Öndeyiz zaten, o yüzden Monu'yu kesmeye gerek yok. Pek yaklaşmak istemiyorlar anladığım kadarıyla. Tamam, biz onların Monu'nun önünde bekleyeceğiz ya. Yapmamız gereken en mantıklı hareket bu. Evet arkadaşlar, gelmeye karar verdi. Şurada oynayacağım. Kılıçsız oynayacağım. O da eve bana mı geliyor? Gelmedi. Birlemeyi gördüm. Tut kanka beni. Nereye gitti o kal? Arkaya aldılar. Süpersin. İçeriye şöyle bir attım abi Scream'i. Göremiyorum ama körüm. Birlemeyi gördüm. E S C geldi. Birer skor alındı karşılıklı. Bu arada damage atamıyoruz gerçekten debuff olmadan. Sıkıntı değil. İdare edeceğiz. Evet, karşı taraf Monu'yu aldı. Şu anda üç üç. Aslında biz de şu an Monu'yu kesebiliriz ama ben bu arada şöyle bir mage'lerini tuttum. Gördüm gözümün önünde. Asas gelirse Scream'i atacağım. D B bana geliyor gibi hissediyorum. Gelmedi. Hoş geldin. Asas atmaya çalıştım da atamadım. Kime veriyorsunuz? Kanka Asas yerine aslında Piri'yi falan versen rahat oynarız ya. Neden ısrarlı Asas? Mono'yu oynamayı gerçekten istiyorum ama o kalkan taktı zaten. Tamamen yalandan vuruyorum. Tamamdır. İlk kür geldi. İkinci de gelecektir. Sen bir Scream'i ye şöyle. D B'lendi o. Kılıçlayacağım. Yanlış des. Çok iyi. Hemen dön içine. Döndürsene kanka şuna. Nereye topladın? Bu arada bunların mage'leri nerede? Ben direkt mage'lerine koşacağım ya. Israrla oraya ona hiçbir şey atılmıyor ama mage'leri damage yiyor. Diğer tarafa kal geldi şimdi. Tamamdır. Ben ateş parçasındayım. Şöyle bir yere vuracağım oraya. Kanka gördüm onu da. Mage'i çekecek ki tekrardan. Bir daha. Güzel.
Şöyle buradan gördüm. Doldur kanka artık. Kılıçlıyım da. Hop hop hop. Son anda çıktık oradan. Kanka burada bile heal atmıyoruz mu? <laughs> Ya işte eğer yeterli iteminiz yoksa, oyunculuğunuza güvenmiyorsanız dostlar S T R Priest olarak girmeyin bu C R'lere. Eziyet çektiriyorsunuz yani bir noktada. Sonra neden bana odaklanıyorlar dersin. Maalesef. Evet dostlar, tam olarak tahmin ettiğim gibi oldu. Toplu C C yok takımda maalesef. Toplu C C'siz de imkansız zaten kazanmak. İki bilekle çıktık. O da zaten bastığımız S C'lere gitti. Yani bedavaya girdik gibi bir şey oldu. Problem değil. Ben çarı bu şekilde burada bırakıyorum. Zaten saldık dediğim gibi en kötü K S deneriz eğer kesmeye kalkarlarsa. Ondan sonra işe gideceğim. Yarın geldiğimde de şöyle C Z'de bir farm kovalamaya çalışırız. Evet dostlar, şöyle bir pazar kurdum. yedi V B, altı V B, green chestlerimiz ve black gemlerimizle. Hepsi satılırsa üzerimizdeki para bir G B'nin üzerine çıkacak. Ve rahatlıkla şu anda kurulamıyor da birazdan kurarız. Örnek veriyorum, yedi şel ayaklığımızı da satıp sekiz çitin ayaklığı alabiliyor durumdayız şu anlık. Normalde farma gidecektim biliyorsunuz. Ama videonun en başında da söylediğim sebeplerden dolayı ne yazık ki şu anda herhangi bir bebek bakıcım yok etrafımda. Üzülerek söylüyorum. Ve tek başıma da hayatta kalamadım C Z'de açıkçası. Bu yüzden farmdan vazgeçtim. Pazara indim. Tamamen mecburiyetten. Çarımızda herhangi bir değişiklik yok zaten. Bıraktığınız gibi duruyor. Müsaadenizle yirminci bölümü burada kapatmak istiyorum. Çünkü yarın birazcık yoğun olacağım. Sizin de video izleyeceğiniz gün. Ancak sizlere şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Perşembe günü dostlar saat on dokuz sıfır sıfırda yayında olacağım. Serinin gidişatıyla ilgili yayında böyle canlı bir şekilde karşılıklı tartışalım edelim. Ne yapalım? Acaba G B mi eklesek ya da server mı değiştirsek ya da job mu değiştirsek diye bir istişare yapalım istiyorum sizlerle. Tabii ki buna hepiniz katılamazsınız, bunu da biliyorum. O yüzden katılamayan dostlar için de ayrı bir video çekip yorumlarını değerlendireceğim. Bilginize. Duyurumu da yaptığıma göre müsaadenizle dostlar Çalışan Warrior'ın yirminci bölümüne burada bir son veriyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın dostlar.
Çok memnun kaldım. Hadi eyvallah.